Selamünaleyküm, merhaba. Bugün İmam Gazali'nin İhya Ulûmi'd-din kitabından Gurur bölümüyle alakalı olan kitabı var. Şu şekilde. Bunun içinden bir parça okuyacağım. Çok dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Aldanmışlarla alakalı çok önemli bir nokta. Diğer bir aldanmış fırka diyor. Devam ediyor bu şekilde. Ortasından başlıyorum. Diğer bir aldanmış fırkada ilmi güzelce öğrenmiş, organlarını temizlemiş, ibadetlerle süslemiş ve günahların zahiri olanlarından uzak durmuşlardır. Yani günahların zahiri olanlarından uzak durduğu halde aldanıyor. Nasıl aldanıyor bakalım. Riyadan, hasetten, kinden, kibirden ve yüce olma düşüncesinden olan kalbin sıfatlarını ve nefsin huylarını araştırmışlar ve bunlardan beri olmak için nefisleriyle mücadele etmişler. O huyların kuvvetli köklerini kalplerinden söküp kaldırmışlardır. Fakat sonrasında onlar aldandılar. Kalplerinin köşelerinde şeytanın gizli hilelerinden, nefsin gizli desiselerinden idrak edilmesi çok zor bir şeyler kalmıştır. Bunları kavrayamadıkları için de ihmalkar davranmışlardır. Bu ekinini zararlı otlardan ayıklamak isteyen kişinin haline benzer. Öyle ki bu kişi ekinlerin içinde dönüp dolaşır, zararlı otları araştırır ve bunları gördüğü zaman da kopartıp atar. Ancak bu kişi daha başları tomurcuklanmamış olan ekinleri kontrol etmez ve zararlı otların tümünün sadece gördükleri kadar olduğunu zanneder. Oysa toprağın üstüne sadece ince dallar çıkmış ama asıl kökler toprağın altına yayılmıştır. O şahıs da bu zararlı otları kökünden söküp attığını zannederek ihmalkar davranmıştır. Derken o kişi bir de bakar ki o zararlı otlar yeniden bitmiş, kuvvet bulmuş ve farkına bile varmadan ekinin köklerini ifsad etmiştir. Alim kişinin de durumu böyledir. Düşünün yani bir kişi alim olmasına rağmen nasıl aldanabiliyor? Nasıl yanlış yola sapabiliyor? Bahsedilen hususların tümünü yapar. Fakat gizli tuzakları kontrol etmekten ve kamufle olmuş desiseleri murakebe etmekten gafil kalır. Bakarsın ki o alim ilmi cem ve tertip etme hususunda gece gündüz çalışmış ve uykusuz kalmış, lafızları ve eser tasniflerini güzel yapmıştır. O bu şekilde çalışmaya sevk eden unsurun Allah'ın dinini izhar etmek ve şeriatını neşretmek olduğunu düşünür. Yani din için çalışıyor ama aldanıyor.
Belki de onu ilim yolunda böyle çalışmaya sevk eden gizli unsur, bakın dikkatinizi çekerim. İlim yolunda çalışmaya onu sevk eden gizli unsur, isminin anılması, şan ve şöhretinin etrafa yayılması, uzaklardan insanların kendi yanına gelmesi, dillerde övgü bulması, zühd ve ilim konusunda müstesna edilmesi, mühim meselelerde öne geçirilmesi, belirli hedefler için kendisinin seçilmesi, güzel konuşma anında insanların kendisini pür dikkat dinlemesi, etrafında insanların toplanarak kendisinden istifade etmesi ve konuşmasından lezzet alması, konuşurken başkalarının kendisine çevrilmesi, kendisine hayran kalınması ve konuşmasından dolayı insanların coşarak ağlamalarını istemesi de arzusudur. Bu kişi arkadaşlarının peşinden gidenlerinin ve kendisinden istifade edenlerine çokluğu ile sevinç duyar. Emsal ve akranlarının arasında ilim ile takva ve zühdün nefsince cem etmek hususunda ayrıcalığının olduğuna sevinir. Bu itibarla dünyaya dalanların hepsine dini bir musibetten dolayı değil de keyfi bir şekilde dil uzatma isteğidir ve kişi bununla kendisinin özel olduğunu hissetme gayreti içinde alınganlık gösterir. Belki de bu aldanmış miskinin hayatı kalbinde amirliği, değerli olmayı, itaat edilmeyi, tazim gösterilmeyi ve övünmeyi tertip etmiştir. Şayet insanların kalpleri ona karşı değişse ve insanlar onun işlediği amellerin zühdün tersi olduğuna inanmış olsalar, onun kalbi karma karışık bir hale gelir. Vazifeleri ve virtleri de sarmaşık gibi olur. Belki de bu aldanmış zavallı nefsini mazur göstermek için her hileye başvurur. Hatta ayıplarını örtmek için yalan söylemeye bile ihtiyaç duyabilir. Belki de kendisinin zahit ve takva sahibi biri olduğuna inanan kişiye ikramlarda bulunur ve onu başka insanlara tercih ederek korumaya çalışır. Hele de olduğundan daha fazla değer veren kişiye karşı bu zavallı kişinin kalbi fazilet ve takvasını olduğu gibi bilen insandan soğur ve ondan uzak durur. Gerçek hali böyle de olsa aynı tepkiyi verir. Bu şekilde devam ediyor. Yani Allah hiç kimseyi kendi rızasından başka bir amaç için veyahut başka herhangi bir sebep için amel işleyenlerden, ilim öğrenenlerden uzak eylesin. Sadece Allah rızası için ilim öğrenip insanlara faydalı işler yapan kullarından eylesin. Amin.